Evet gençler, yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ben Korkut. Evet arkadaşlar, neredeyse bir yıl mı ne olacak? Hatta abartıyor olabilirim de. Yani nasıl desem, benim bir tane cihazım vardı, Redmi Note 9. Aşırı kötü bir cihazdı. Yani onda ne video kaydı yapabiliyordum ne kupa kasabiliyordum rahat bir şekilde. Şu an yeni bir telefon aldım. Yani o telefon da şu an bana gayet iyi. Oyun oynayabiliyorum, video çekebiliyorum. İşte onun gibi şeyler falan işte. Dün yayın açtım mesela. Bugün sizlerle beraber bir video çekmek istedim. Ve arkadaşlar dükkanda şey vardı ya. Efsanevi Stars falan vardı. Onları aldım. Aklıma gelmedi. Sonradan video çekmek geldi aklıma. Yani hesabımı bayağı bir şekilde geliştirdim. Aşırı şekilde geliştirdim. 13.000 mücevherim falan var. Pro Pass açmıştım. Daha sonra Brawl Pass. Tüm karakterler max. Yani şu kutuyu da alacağım. Neyse arkadaşlar. Şu elmasları şu anda harcamıyorum zaten. Yeni kostümlere indirimi gelmesini bekliyorum ve arkadaşlar şu anda Supercell partnerim neredeyse. Creators oldum. Yani bu videonun şu anda 100 görüntülenme alması lazım. Zaten 140 aboneyiz. 200 aboneye de ulaşmaya çalışacağız. Yani sizin destekleriniz sayesinde. Eğer ki bu video 100 görüntülenme alırsa eğer Creator sayfasından 10.000 iksir kazanacağım. Ve o spreyi almaya çalışacağım. Yani simge de vardı da keşke gitmeseydi dediğiniz bir simge. Bir dakika gençler. Şu an olması lazım. Şunu düzeltip geliyorum hemen. Evet gençler, sorunu düzelttim. Ne oldu ben de bilmiyorum tam olarak. Şu an yana hesabımıza geçtik. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bakalım hediyeler burada lan. Onu ben bununla mı almıştım lan? İşte hesap falan çalmıyorum yani. Şey zannetmeyin. Yan hesaplarım bunlar hepsi. Kullanıyordum arada sırada. Yani bunda olması lazım. Bunun hepsini de almış. Aynen. Gençler, hem gizemli hem de efsanevi star hediyemiz var. Hemen hızlı bir şekilde şunları hemen açalım. 2000 mücevher aşırı iyi. Kostüm alabilme şeyimiz var. Neyse şuradan hemen gizemli geldi. Bastım. Ne veriyoruz? Oğlum 10.000 güç puanım var zaten. Yani var ya, bu 10.000 altın güç puanı altın yerinde olsaydı şu an zengin olmuştu. Oy. Tamam. Yeni savaşçımız oldu. Bu iyi. Evet diyerek hemen yan hesabımıza geçiyoruz.
Oğlum bir de bunda da yokmuş. Rezil olur mu? Hızlı bir şekilde girelim hadi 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 hadi. Oğlum senin... Evet gençler, sonunda düzeltebildim. Oğlum ben de bir şey oldu zannettim. Üf, bunlar da aşırı boş. Yani sırf insanların, nasıl desem, İnsanlar desin işte lan bu var falan filan. Bu amaçla ödülleri getiriyorlar yani. Başka bir amacı yok. Yani benim düşüncem öyle. Sizlerinki nasıl bilmem ve abi 79'luk olmaz be ya. Of. Neyse bu da iyi. Bu da iyi gençler. Devam edelim. Aşırı boş kostüm. Şu Propes çok güzel ya. Yani ana hesabımı aldım. İyi ki de aldım. Bir şu haberler kısmına bir bakalım. Bakmayalım, vazgeçtim. Neyse gençler, bugünkü videom bu kadardı. Ha, dediğim gibi bunu da alalım. Lütfen şu videom 100 görüntülenme alsın. Lan sanki var ya 1 milyon istiyorum. Sadece 100 istiyorum. Sadece sprey almak istiyorum. Creative spreyini. Eğer sprey aldıktan sonra da şey yapacağım arkadaşlar. Sizler için mesela çekilişler falan yapacağım. O puanlarla mesela Brawl Pass falan almaya çalışacağım. Sizleri mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapabileceğim yani. Neyse videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah bunun belasını versin.